Yücel Başkan, bu sol taraftan, soldaki binadan e, iki kişi çıkarttık buradan.
Evet.
Tabii ikisi de rahmetli.
Evet, evet.
Devam edelim ileriye doğru.
Gördüğünüz gibi binalar harabe olmuş, çökmüş.
Devam et öyle. Solda ileride gene göreceğiz. Kepçeler falan hep orada görevliler.
Ha, onu yakmayalım arkadaşlar. Çünkü e, makineler ileride.
Soldan devam et. Ya bak abi, bu sol taraftaki evden beş kişi çıkarttık. Kapının çıkışından e, bir on bir yaşında çocuk.
Buradan değil mi? Evet, evet, şuna bakın arkadaşlar, yerle bir olmuş bina.
Sol taraftan üç tane bayan çıkarttık.
Gördüğünüz gibi üç tane bina bu binadan.
İkisi yaşıyordu. İkisi yaşıyordu abi.
Şöyle yakından alalım. Devam edelim.
Tabii en sevindirici günün yorgunluğunu atmak demek, yaşayanla karşılaştığında en mutlu oluyorsun.
Evet.
Şimdi devam edelim böyle. İleriye doğru. Biraz seri gidersek daha iyi. Burası biraz boşluk. Böyle asıl mahalle ileride. Yani burada o anda benim ilk
Ama bir, bir şekilde e, yardım.